Merhaba arkadaşlar. Dersime hoş geldiniz. Ben Nurcan Hoca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yer neresiydi? Çekimli fiil diye bir başlık atmıştık, bırakmıştık. Hatırlıyoruz değil mi? Şimdi gençler yine sizi yormayacağım. Böyle fiil konusunu çok iyi bile bile gideceğiz. Tamam mıyız? Neyden başladık? Basitten başladık. Fiille ismin farklı yönlerini söyledik. Biri mekmak eki alıyorsa fiildi, kabul ediyorsa, almıyorsa isimdi, hatırladık mı? Şimdi iş, oluş, durum fiillerini işledik geçen dersimizde. Neyiye cevap veriyorsa işti, işte onu okumak, neyi okumak veya bir durumu anlatıyorsa, neyiye cevap vermiyorsa durumdu. Peki bir süreç varsa, belli bir zamanda meydana geliyorsa oluş fiiliydi. Bugünkü konumuz çekimli fiil. Lütfen gençler anlamadığınız konuda beni bulun. Yine tekrar ederiz. Sıkıntı değil. Şimdiki hadi bismillah çekimli fiille başlığımızı atalım kırmızı kalemlerimizle. Yine sizi yormayacağım. Küçük küçük notlarla devam edeceğiz. Kip ve kişi anlamı taşıyan fiillere çekimli fiil denir. Kip ve kişi anlamı taşıyan fiillere biz çekimli fiil diyoruz gençler. Kip az sonra işleyeceğiz, ikiye ayıracağız. Kişi zaten biliyorsunuz ben mi, sen mi, o mu, biz mi, siz mi, onlar mı? Bildiğiniz üzere kişi anlamı taşıması. Kipi daha sonra ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi bir fiilin çekimli fiil olması için bir formülüm var. Biri neymiş? Fiil kök veya gövdesi olacak, isimlerle işim yok. Kip eki alacak ve kişi eki alacak. Şimdi örneğin sevmek şurada gençler. Sevmek. Sev orada ne? Fiildir. Fiil kökü, sevmek kökü. Yor ne? Kipimdir. Kip iki anlamlı olacak. Az sonra tablosunu vereceğim. Ya zaman anlamlıdır, ya zamanı bildirir, haberdir, ya da bir işte dileği bildirir, tasarlamayı bildirir. Dilek kipleri diye ikiye ayıracağız. Yor orada kip ekidir. Ne eki? Kip eki. Şimdiki zaman eki. Um ne? Birinci tekil kişi. Bu bir çekimli fiil midir? Evet. Formülümüz neydi? Fiil kökü olacak, sevmek, bir kip eki olacak, yor eki, bir de kişi eki olacak ki ben ona çekimli fiil diyeyim. Şimdi şöyle, şu çok önemli. Bunu kesinlikle çiziyorsunuz. Fiil kipleri, şu tablo sizin bugünkü dersinizin özeti. Nasıl? Fiil kiplerini ben kaça ayırmışım?
Hani beni tahtaya çiziyormuş gibi düşünün. Haber bildirme kipleri. 2. Dilek tasarlama kipleri. Şimdi haber size zaman bildirecek, tamam mıyız? Bunu söyleyeyim. Mesela şimdiki zaman biliyorsunuz. Gelecek zaman, görülen geçmiş zaman, duyulan yani öğrenilen geniş zaman var. Biz bunlara ne diyormuşuz? Haber kipleri. Şimdiki zaman ne ekleri alıyordu? Altında yazıyor yor eki. Gelecek zaman ekimiz ne? Ecek, acak eki. Görülen geçmiş zaman dı, di, du, dü eki. Duyulan, öğrenilen mış, miş, muş, müş ekleri. Geniş zaman R ekiyle yapılır. Anlaştık mı? Şimdi gelelim ikinci bölümümüze. Haber kiplerini anladık mı? Şimdi geldim ikiye. Dilek tasarlama kipleri. Gereklilik kipi. Bu bizim dilek kipimizin arasında. Dilek şart. Biz buna sadece şart koşul kipi de diyebiliriz. İstek kipi, emir kipi gençler. Şimdi gerekliliğin eki meli malı. Dileğin şartın S, sa. Ben oradaki ş, ş gibi kodluyorum. Hani unutma şart, şart yani koşul kipinin eki neymiş? Sa, S. Hani ş, ş gibi düşün. Sa, S. Peki istek A, E. Emirinde eki yok gençler. Bu tabloyu lütfen çizin. Hatta bekleyeyim. Haber kipleri, dilek, tasarlama kipleri diye ikiye ayırıyor. Bugünkü dersimizin bir nevi özeti. Haber kipleri şimdiki zaman, gelecek zaman, görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, geniş zaman diye beşe ayrılıyor. Dilek kipleri dörde ayrılıyor. Gereklilik, şart, istek, emir kipleri. Hadi devam edelim. Yine aynı tablo. Bu tabloyu çizmeyin. Az önceki tablonun bir şekilli hali düşünün. Şimdi fiil kiplerini tekrar için bu ikinci tabloyu verdim. Fiil kipi kaça ayrılıyormuş dediğimde Nurcan Hocam haber kipleri, dilek kipleri diye ikiye ayrılıyor diyeceksiniz. Haber adı üstünde haber bildirecek, bir zaman bildirecek. İşte görülen geçmiş zaman olur, öğrenilen geçmiş zaman olur. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. O beşini bana sayabilin. Tamam mıyız? Peki dilek, bunun içinde hocam istek var, gereklilik var, şart var, emir var diyeceksiniz. Anlaştık mı? Peki ben size sordum. Gördün ve geçmiş zamanda hangi eki alacak? D, D ekini alacak. Öğrenmişsin mış, miş ekini alacak. Şimdiki zaman yor ekini. Gelecek zaman ecek zaten. Ecek, acak ekini. Geniş zamanda R ekini alıyor. Bak yine tekrar ediyorum. Dilek eki, dilek kipleri, istek kipi, AE, gereklilik, meli malı, şart, sase, emirinde eki yok.
Burada şunu yazmanızı istiyorum. Fiillerin olumsuzu not. Fiillerin olumsuzu ma, me olumsuzluk ekiyle yapılır. Sevmek, sevmemek, yapmak, yapmamak, gelmek, gelmemek. Ma, me olumsuzluk ekiyle yapıldığını yazın gençler. Mesela geldim. Yukarıda görüyor musunuz? Geldim yazıyor. Hangi zamanda? Hocam haber kipi görülen geçmiş zaman. Hani ben yaptım çünkü. Anlamamış. Hem olumsuzluk eki var hem de ne eki var? Öğrenilen geçmiş zaman eki var. Duyulan geçmiş zaman var. Söylüyoruz, yor eki var. Şimdiki zaman. Uçacak mısınız? Acak, ecek eki var. Gelecek zaman. Değil mi? Okursun, R eki var. Geniş zaman. Değil mi? Gitmeliler. Mesela meli eki fiil kökünden geliyor. Dilek eki, yani dilek kipi olduğunu söylüyor. Yazayım, a, yazayım. Ne var burada? İstek kipi var. Gülmeyin. Burada emir ediyorum değil mi? Emrediyorum. Diyorum ki gülmeyin. Burada eki var mı? Yok. Ben sadece size emrettim. Bu benim emir kipim. Dinlesek mi? İşte sa, se, ni şart yapsak mı? Bunlar da bizim şart ekimiz. Notumuzu aldık değil mi? Fiillerin olumsuzu ma, me olumsuzluk ekiyle yapılır. Bir not yazalım. Haber kipleriyle dilek kipleri arasındaki en önemli fark haber kiplerinde zaman anlamı olmasıdır. Şimdi haber kipiyle hocam dilek kipinin arasındaki farkı bana söyleyin dediğimde, bana söyler misiniz dediğimde ben ne diyeceğim size? Zaman var. Haberde ne var? Zaman anlamı var. Dilekte de işte istek var, şart var, emir var, gereklilik var. Ama haber kipleri adı üstünde zaman verir. Bu notu lütfen yazın. Şimdi bugünkü konumuzu bir başlık atıyoruz. Kaça ayırmıştık fiil kiplerini? Haber kipleri, dilek kipleri. Haber kipleri diyelim. A. Haber kipleri. 1. Geçmiş zaman. Hemen bir geçmiş zamanı yazalım mavi kalemle. Eylem önceki bir zamanda, yani geçmiş zamanda gerçekleşir. Küçük küçük notlar yazıyoruz. Basit basit. Kendi içinde iki gruba ayrılır. Bilinen, yani görülen dili geçmiş zaman değil mi? Eyleme tanık olunmuş, sözü söyleyen eylemi kendi gözleriyle görmüştür. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü ekleri kullanılır. Niye t, ti, tü, tü? Karıştırmasın. Fıstıkçı Şahap'la sertleşme olayında t, ti, tu, tü'ye dönüşüyor. Yine d, di'dir. Ama sertleşmede t, ti, tu, tü'ye dönüşüyor eklerimiz.
Anladım, anladın, anladı, anladık, anladınız, anladılar. Oradaki dı ek ne? Geçmiş zaman. Peki hangi zaman? Bilinen yani görülen geçmiş zaman. Burada hatta diyebilirsiniz ki görülen geçmiş zaman kabul. Bilinen geçmiş zaman kabul. Peki dım birinci kişi, dın ikinci tekil kişi, dı üçüncü tekil kişi, dık birinci çoğul, dınız anladınız ikinci çoğul, anladılar üçüncü çoğul ekimiz. Anlaştık mı? Oradaki üçüncü çoğul kişi eki. Unutmayın. Üçüncü çoğul kişi ekleri. Bunlar da kişi ekiniz. Arkadaşım dün kaza yaptı. Görmüş müsün? Bizzat şahit olmuş musun? Evet. T eki var sertleşmeden dolayı gördük mü? Bu benim ne ekim? Geçmiş zaman ekim. Direkt bunu söylüyorsunuz. Geçmiş zaman eki, bilinen geçmiş zaman eki. Anlaştık mı? Arkadaşım dün kaza yaptı. D eki var. Sertleşmeden dolayı T. B öğrenilen, duyulan, yani biz buna mişli geçmiş zaman diyoruz. Hani masallarda var ya, bir varmış bir yokmuş. Öğreniyor, duyduğunu anlatıyor ya, öyle düşünün. Eyleme tanık olunmamış, eylemin gerçekleştiği başkasından duyulmuş, öğrenilmiştir. Mış miş muş muş eklerini alır. Hızlıca yazalım gençler, kolay bir konu. Anlamışım, anlamışsın, anlamış, anlamışız, anlamışsınız, anlamışlar. Şimdi ben burada neyi görmenizi istedim? Mesela anlamış verip bırakabilirdim. Ama şunu görmenizi istiyorum. Anlamışım. Anlamış, öğrenilen, duyulan var veya anlamışsın, duyulan var. Peki kaçıncı kişi? Birinci tekil kişi anlamışım. Anlamışsın birinci, ikinci tekil. Anlamış, o anlamış. Üçüncü tekil. Anlamışız birinci çoğul. Anlamışsınız ikinci çoğul. Anlamışlar üçüncü çoğul eki. Anladık mı? Yani birinci tekilden kasıt ben, ikinci tekilden kasıt sen, üçüncü tekil şahıstan kasıt o, birinci çoğuldan kasıtım biz, ikinci çoğuldan kasıtım siz, üçüncü çoğuldan kasıtım gençler neymiş? Onlar. Arkadaşım dün kaza yapmış. Gördün mü, duydun mu? Duydum. Değil mi? Duyulan geçmiş zaman. Mış eki geç. Bana bunu de, sınavda olduğumuzda yüksek puanlar alıp alıp geçeceksiniz. Geçmiş zaman bu kadardı. İlk şimdiki zaman yazalım. Ne ekini alıyordu hatırlıyor muyuz? Yor. Eylem ile anlatım aynı zamanda, aynı anda gerçekleşiyor gençler. Yor, makta mekte eklerini alır. %90 yor eki ama makta mekte eki de alıyor. Mesela kardeşim ödevini yapıyor. Yor ekini gördün. Neymiş? Şimdiki zaman. Ezberlemenizi istiyorum. Yor şimdiki zaman eki çizdim. Annem sabahtan beri temizlik yapmakta. Yapmaktanın da altını çiziyorsun. Yapmakta, hala yapıyor anlamında. Yine yor anlamı veriyor zaten. Görüyorsunuz. O da neymiş? Şimdiki zaman eki.
Geldik 3. Gelecek zaman. Şu kodlamanız olsun. Ecek zaman. O zaman gelecek zamanın eki ne? Ecek, acak. Eylemin gelecekte yapılacağını bildirir. Eylem daha önce gerçekleşmemiştir. Gerçekleşecek çünkü, değil mi? Acak ecek eklerini alır. Ses olaylarında yumuşama görülebilir. Mesela ecek, acak değil de az sonra göreceksiniz. Aca, ece şeklinde de olabiliyor. Ama genellikle ecek, acak. İşini bitirdikten sonra dinlenecek. Gördük mü? Gelecek zamanı. Peki kendime yeni bir ayakkabı alacağım. Hocam buradaki K ek yok. Var. Yumuşadı. Yumuşak G yumuşadığını gösterir. Yazın hep birlikte tatile gideceğiz. Yine ecek eki var ama sadece yumuşamış, kafanızı karıştırmasın. Anlaştık mı? Yazın hep birlikte tatile gideceğiz. Gelecek zamanı da anladık mı? Şu an sınıfta olsaydık derdim ki işte Can söyle hadi orada bana gelecek zamanlı bir cümle. Hemen bir örnek verirdi değil mi Can? Derdin ki hocam yazın tatile gideceğiz. Bak gelecek zamanlı değil mi? 4. Geniş zaman. Her zaman, daima, sıklıkla, genellikle anlam yapılan eylemleri anlatmak için kullanılır. Her zaman, daima, sıklıkla, genellikle yapılan eylemleri anlatmak için kullanılıyor. Yani geniş zamanı düşünün. Geniş bir zamanda olacak. Her zaman, daima, sıklıkla, genellikle yapılan eylemleri anlatmak için kullanılıyor. Dediğimiz gibi geniş zamanda olacak. Yani bir zamanı kapsamayacak, yapılmış olmayacak, gelecekte olmayacak. Her zamanı kapsayacak. Daima veya genellikle anlamı veren zamana ben ne diyormuşum? Geniş zaman. R, R, R eklerini alıyor. O her zaman ödevini özenle yapar. Mesela o ödevini, örneklerimizi yazalım. O ödevlerini özenle yapar. Yapar fiil zaten. R'yi buldum. Geniş zaman. Hangi zaman dediğimde geniş zaman. Dedem bize gelince hep aynı koltuğa oturur. Hangi zaman? Geniş zaman. Annem her pazar gününü temizlik günü ilan eder. Ne zaman yapıyormuş? Her zaman. Örnek olarak o ödevlerini özenle yapar. Her zaman yapıyor dedik. Oturur, her zaman oturur. Eder, her zaman eder. İlan eder. Geniş zaman olduğunu da gördük gençler, değil mi? Bir uyarı yazalım. Uyarı. Geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanın olumsuzu neymiş? Mame eki.
Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek zamanın olumsuzu mame ekiyle yapılırken geniş zamanın olumsuzu, bu çok önemli, maz mezle yapılıyor. Mazmezdir. Ne yazık ki çiçekleri hiç sevmez, sever, sevmez. Bak geniş zaman olduğunu oradan görün. Mez eki bizim ne ekimizmiş? Olumsuz geniş zaman ekimiz. Kardeşim hiç balık yemez. Geniş zamanda yer, yemez. Mesela olumluyu çevirdiğinizde zaten gösteriyor size geniş zaman olduğunu. Babam eve geç gelmemizden hoşlanmaz. Hoşlanır. Bak direkt bize geniş zamanı veriyor. Hoşlanmaz dediğimizde geniş zamanın olumsuzunu veriyor. Şimdi yine bu sizin etkinliğiniz olacak gençler. Merak etmeyin. Bir tane ressam var. Resim çiziyor. Resimdeki eylemi haber kiplerine göre çekimlemenizi isteyeceğim. Duyulan geçmiş zaman, mesela çizmenin duyulan geçmişi diney, onu yazacaksınız. Şimdiki zaman eki ney, onu yazacaksınız. Geniş zaman eki ney, onu yazacaksınız. Öğrenilen geçmiş zaman eki ney, gelecek zaman eki ney, bunu yazacaksınız. Zaten altta da yazıyor. Bunun örneğini ben vereyim mi? Çizmek üzerinden vermeyeyim ama okumak üzerinden vereyim. Mesela okumak, duyulan geçmiş zamanı ne? Okudu. Duyulan. Öğrenilen için okumuş mesela. Şimdiki zaman için ne? Okuyor. Geniş zaman okur. Gelecek zaman okuyacak. Yani çizmeyi de siz buna göre yapacaksınız. Kolay. Yine bunu size etkinlik olarak isteyeceğim. Merak etmeyin. Burada şu an yazmanızı istemiyorum. Öğretmenin gösterdiği fiilleri verilen kip ve kişiye göre çekimleyerek örnekteki gibi yazacaksınız. Mesela bulmaca gibi bu. Kazan öğrenilen geçmiş zamanın üçüncü çoğul kişiyle istemiş. Öğrenmiş, duymuş yani kazanmış. Kim? Üçüncü kişi. Lar. Anlaştık mı? Böyle yapıyorsunuz. Mesela 2'yi ben yapayım. Tartış. Şimdiki zaman birinci çoğul kişi. Birinci çoğul ikimiz ne? Biz. Tartışıyor uz olacak. Hani şimdiki zamanda biz yapıyoruz. Tartışıyoruz. Bunun gibi istiyorum. Anlaştık mı? Onu da lütfen takıldığınızda bana sorun. Şimdi geldik. A grubu bitti. Haber kiplerinde anlamadığınız bir yer var mı? Umarım anlamadığınız bir yer yoktur. Zaman bildiriyor zaten. 5 tane şimdiki, gelecek, geçmiş zaman içinde işte duyulan mı, duyulan mı, görülen mi onu soruyor. Diğeri ne? Geniş zaman.
Gelecek zaman gibi. Gelecek zaman, geniş zaman, geçmiş zaman, geçmiş zaman ikiye ayrılıyor. İşte görülen, duyulan, bir de geniş zaman diye beşe ayırıyoruz. Şimdi geldik dilek tasarlama kiplerine. Bir, gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi, emir kipi. Ben bunu size az önce de bir tabloda vermiştim ama yine bunu yazın. B, dilek, diğer ismi tasarlama kipleri, gereklilik, eki ne? Meli malı. Bakın şimdi size bir şifre söyleyeceğim. Şart eki sa, s. Ş, Ş gibi düşünün. İstek kipi A, E, emir kipi ne? Ek yoktu. Şifremiz şu. Melisa A ek yok. Melisa'ya ek yok gibi düşünün. Meli ne ekiydi? Dilek, bunlar direkt şart dilek tasarlama kipinin neyi? Gençler şifresi Melisa'ya ek yok. Meli gereklilik, sa şart, a istek, ek yok emir kipinin. Anlaştık mı? Melisa'ya ek yok. Bizim dilek tasarlama kipinin neymiş? Şifresi. Meli A gereklilik, sa şart, A istek, ek yok emir. Buradan kodlamanızı istiyorum, tamam mı? Gereklilik meli, şart sa, istek A, emirinde kipinin, emir kipinin de eki yok. Bu Melisa'ya ek yok şeklinde burada bitirelim. Daha da yazmayalım. Gençler beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dilek tasarlama kiplerinden devam edeceğiz. Anlaştık mı? Umarım beni anladınız. Haber kiplerini anladınız. Haber bildirme kiplerini anladınız. Dilekle arasındaki farkı anladığınızı düşünüyorum. Dilek tasarlama kiplerinden işte gerekliliği, şartı, isteği, emiri yine örnekleriyle vereceğim. Şimdi haber kiplerini çok iyi anlamanızı istiyorum. Lütfen tekrar edin. Size güveniyorum. Anlaştık mı? Kısa kısa yazdırıyorum. Biraz konuştuğum için ders bu saate geliyor. Sizi çok seviyorum. Size güveniyorum. Lütfen tekrarlarınızı yapın. Dilek tasarlama kiplerinden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok öpüyorum. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere.